Merhaba hocam, bu videoyu e-ticaret ödevim için çekiyorum. Bizim konumuz mobil ticaretin evrimi ve kullanıcı davranışına etkisiydi. E, ilk slaytı 8 parçaya böldük. İlk 4 başlığını ben anlatacağım. Diğer 4 başlığını da arkadaşım anlatacak. İçindeki bu şekilde olacak anlatma sırası. Başlayalım. Bildiğiniz gibi artık akıllı telefonlar ve tabletler hayatımızın olmazsa olmazları arasında. Bu cihazların yaygınlaşmasıyla birlikte alışveriş alışkanlıklarımızda büyük değişiklikler yaşadık. Evimizden, iş yerimizden, dışarıdan birkaç dokunuşla alışveriş yapabilir hale geldik. Peki mobil ticaret nedir ve nasıl hayatımıza girdi? Bu slaytta onu göstereceğim. Mobil ticaret ilk kez 1997 yılında Kevin Duffy tarafından tanımlanmış ve elektronik ticaretin cep telefonu ve tablet gibi mobil cihazlarla yapılan şekli olarak karşımıza çıktı. Tarihteki ilk mobil ticaret örneği ise Finlandiya'da SMS ile otomat makinesine ödeme yapılması olarak gerçekleşmiş. Japonya'da başlayan iMode mobil internet servisi ise mobil ticaretin dünyada yaygınlaşmasında önemli bir adım olmuş. Bugün baktığımızda mobil cihazlar yaşamımızın bir parçası haline geldi ve bunun sonucu olarak mobil ticaret de inanılmaz bir hızla büyüyor. 2017'den 2024'e mobil ticaret gelirleri 4 kat artarak 2 trilyon doların üzerine çıktı. Şu anda dünya genelinde online alışverişin %57'si mobil cihazlarda yapılıyor. Özellikle Asya Pasifik bölgesi mobil ticarette en ileri konumda. Bu sunumda mobil ticaretin tarihçesini, küresel ve yerel büyüme trendlerini, kullanıcı alışkanlıklarını, teknolojik gelişmelerin etkilerini ve gelecekte bizi neler beklediğini konuşacağız. İkinci slaytımıza geçelim. Sunumumuzun ikinci kısmında mobil ticaretin küresel ve yerel büyüme eğilimlerine bakacağız. Öncelikle küresel ölçekteki durumu ele alalım. Mobil ticaret özellikle 2000'lerden sonra akıllı telefonların ve mobil internetin yaygınlaşmasıyla büyük bir ivme kazandı. 2013 yılında mobil cihazlar üzerinden yapılan işlemler toplamda yaklaşık 300 milyar doları aştı. Ancak günümüze geldiğimizde bu rakamlar çok daha çarpıcı boyutlarda şu an. 2024 yılı itibariyle mobil ticaret hacmi dünya genelinde 2 trilyon doları aştı ve e-ticaret içindeki payı %57. Uzmanlara göre bu trend devam edecek ve 2028 yılına kadar her 5 dolardan 3'ünden fazlası mobil cihazlardan harcanacak.
Mobil ticaretin büyümesinde bölgesel farklılık da oldukça belirgin. Az önce dediğimiz gibi özellikle Asya Pasifik bölgesi dünya mobil ticaretinin yaklaşık yarısını oluşturuyor. Çin bu konuda başı çekiyor ve mobil ticaret için dev bir ekosistem oluşturmuş durumda. Çin dışında Hindistan gibi başka büyük ülkeler, Güneydoğu Asya ve Afrika gibi bölgelerde de insanlar ilk kez internete mobil cihazlar aracılığıyla bağlanıp mobil ticareti daha da önemli bir hale getiriyor. Afrika'da M-Pesa gibi mobil ödeme sistemleri ise geleneksel banka kullanımı olmayan kesimleri bile dijital ekonomiye katmış oluyor. Katılımlarını sağlıyor. Bir de pandemi etkisine bakalım. Covid-19 salgını dünya genelinde mobil ticaretin büyümesini hızlandırdı. Fiziksel mağazaların kapanmasıyla, karantinalar dolayısıyla insanlar alışverişlerini online kanallarına taşıdılar. Ve birçok kişi ilk kez mobil cihazlarına alışveriş yapmaya bu dönemde başladı. Pandemi bittiğinde de bu alışkanlıklar gitmek yerine kalıcı hale geldi ve belki de daha bile güçlendi. Şimdi Türkiye'ye dönersek, ülkemizde de mobil ticaret son yıllarda oldukça hızlı bir şekilde gelişiyor. Akıllı telefonun kullanımının ve mobil internetin hızla artması, mobil alışveriş alışkanlıklarının yerleşmesini sağladı. 4.5G teknolojisinin yaygınlaşmasıyla, mobil internet kullanımının artmasıyla Türkiye'deki mobil ticaretin önüne açılmış oldu. Ülkemizde internet kullanıcılarının yaklaşık 3'te 1'i mobil cihazlarla alışveriş yapıyor şu an. Ve bu sayı az önce dediğim gibi her geçen yıl artmaya devam ediyor. İnsanlar bu kolaylığı benimsiyorlar. Türkiye'de mobil ticaretin gelişiminde tabii ki öncelikle genç nüfusun katkısı büyük. Gerek adaptasyonları gerek açık fikirlikleri yüzünden tabii ki daha bunu benimsemekte kolaylık görüyorlar. Mobil cihazlardan internete bağlanma oranımız dünya ortalamasının çok üzerinde. Bu da mobil ticaret için önemli bir avantaj oluyor bizim için. Pandemi döneminde de az önce bahsettiğimiz gibi birçok kişi ilk defa burada alışkanlık hale getirdi bunu. Sonuç olarak küresel ölçekte olduğu gibi Türkiye'de de mobil ticaret sürekli büyüyor. Genç nüfusumuz, teknolojiye olan merakımız ve gelişmiş ödeme altyapımız sayesinde önümüzdeki yıllarda mobil ticaretin ülkemizde daha da güçleneceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Böylece 3. slaytımıza geçelim. 3. slaytımızda mobil cihazların kullanıcı davranışları ve alışkanlıkları hakkında konuşacağız. Satın alma süreçlerine de bakacağız. Öncelikle mobil cihaz kullanım alışkanlıklarına değinelim. Günümüzde çoğumuz günümüzün önemli bir bölümünü akıllı telefonlarımızda geçiriyoruz. Bu cihazlar artık sadece iletişim için değil, eğlence, bilgi alma ve tabii ki alışveriş gibi birçok amaç için kullanılıyor. Araştırmalar kullanıcıların telefonlarıyla günlük ortalama 4-5 saat geçirdiklerini gösteriyor. Bu durum tüketicilerin alışveriş yaparken kısa, boş zamanlarını bile değerlendirmeye imkan sağlıyor. Örneğin otobüse binip toplu taşıma kullanırken, televizyon izlerken, reklam aralarında veya herhangi bir bekleme süresinde kullanıcılar ürünleri hızlı bir şekilde inceleyip satın alabiliyorlar. Mobil cihazların getirdiği bir başka önemli davranış da alışveriş sürecinin mekandan bağımsız hale gelmesi. Örneğin mağazada bir ürün incelerken kullanıcı aynı anda telefonundan farklı sitelerdeki fiyatları karşılaştırabiliyor. Buna showrooming deniyor ve kullanıcıya avantaj sağlarken mağazalar arasındaki rekabeti artırıyor. Tam tersine mobil cihazlarda ürün araştırması yapıp mağazadan alışveriş yapmak da yaygınlaşmış durumda. Buna da webrooming diyoruz, showrooming'in tersine. Böylece alışveriş artık mekan ve zaman kısıtlamalarından tamamen kurtulmuş oluyor. Bir de sosyal medya etkisi var ki bu da alışveriş davranışlarını büyük ölçüde etkiliyor. Instagram veya Facebook gibi platformlarda gezerken beğendiğimiz ürünleri tek tıkla satın alma imkanımız var. Bu sosyal etkileşimler mobil alışverişi spontane ve keyifli bir hale getiriyor. Şimdi gelelim satın alma karar süreçlerine. Mobil ticaret alışveriş kararlarımızı ciddi anlamda hızlandırıyor. Mobil cihazlarımız sayesinde ürünlerle ilgili yorumlara, fiyat karşılaştırmalarına ve ürün özelliklerine anında erişebiliyoruz. Bu hızlı erişim tüketicilerin satın alma süreçlerini kısaltırken aynı zamanda kararları daha bilinçli ve anlık hale getiriyor. Araştırmalar yine gösteriyor ki mobil alışverişlerde kullanıcıların temel motivasyonu elde edecekleri kolaylık ve performans avantajı. Öte yandan güvenlik ve gizlilik konuları da hala kullanıcıların kararlarını etkileyebiliyor. Kullanıcılar özellikle ilk kez kullanacakları mobil uygulamalarda güvenlik işaretleri arayabiliyorlar. Kredi kartlarının gibi hassas bilgilerin çalınmasına dikkat gösteriyorlar. Bu da tabii online alışverişten kullanıcıları uzaklaştırıyor. Bunlar için de tabii <clears throat> web sitelerinin mesela arayüzlerinde iyileştirmeler yapılıyor. Daha yumuşak tonlar kullanılıyor. Daha güvenilir gösterilmeye çalışıyor. Ödeme süreçleri daha kolaylaştırılıp kullanıcıyı teşvik etmeye çalışılıyor. Böylece bu konumuzu da bitirdik. Sıradaki konumuza geçelim. <clears throat> Son olarak mobil alışverişte kullanıcı deneyimine yani UX bakalım. İyi bir kullanıcı deneyimi mobil ticaretin başarısı için kritik öneme sahip. Az önce de dediğimiz gibi güvenlik açıları da dahil her şey için. Kullanıcılar mobil uygulamalarda basit, hızlı ve sezgisel arayüzler tercih ediyorlar. Karışık şeylerden çekiniyorlar. Küçük ekranlarda kullanım kolaylığı ve hızlı işlem yapabilme imkanı çok önemli. Tek tıkla ödeme, dijital cüzdan kullanımı gibi özellikler örnek olarak kullanıcıların alışverişlerini sorunsuz bir şekilde tamamlamalarına yardımcı oluyor. Ayrıca kişiselleştirilmiş öneriler sunmak ve hızlı yüklenen uygulamalar geliştirmek kullanıcıların mobil platformları tercih etmelerini sağlıyor. Özetlemek gerekirse mobil cihazlar sayesinde kullanıcı alışkanlıkları ve satın alma süreçleri daha hızlı, esnek ve sürekli hale geldi. İşletmeler de bu durumdan faydalanmak için kullanıcıların ihtiyaçlarına uygun, hızlı ve güvenli mobil deneyimler sunmaya çalışıyorlar. Şimdi mobil ticarette etkileşimli teknolojilerin rolüne bakacağız. Bu teknolojiler mobil uygulamalar, ödeme sistemleri ve yapay zeka destekli çözümleri kapsıyor. Öncelikle mobil uygulamalardan başlayalım. <clears throat> Mobil uygulamalar kullanıcı deneyimini geliştirmek için çok önemli araçlar haline geldi. Mobil web sitelerine göre daha hızlı, daha zengin içerikli ve daha kişiselleştirilmiş hizmetler sunabiliyorlar. Örneğin uygulamalar telefonların kamerasını kullanarak barkod tarayabiliyorlar, konum bazlı hizmetler verebiliyorlar ya da yüz tanıma ile hızlı giriş imkanı sağlayabiliyorlar. Kullanıcılar açısından en büyük avantajları ise hız, kolay erişim ve sürekli etkileşim fırsatı sunmaları. Şirketler ise mobil uygulamalar sayesinde müşterilerine özel kampanyalar sunabiliyorlar. Push bildirimleri ve sadakat programları gibi özellikler <clears throat> vererek kullanıcıları kendine bağlayabiliyorlar. Böylece sadık müşteri elde edip daha fazla ürün satabiliyorlar. <clears throat> Starbucks gibi firmaların uygulamalarında bulunan oyunlaştırma unsurları gibi şeyler kullanıcıları tekrar tekrar uygulamaya çekmeyi başarıyor. Ancak kullanıcıların her marka için ayrı bir uygulama indirme zorunluluğu da dezavantaj oluşturabiliyor. Bu noktada progresif web uygulamaları çözüm sunarak uygulama indirmeden web siteleri aracılığıyla benzer deneyimler sunuyor. <clears throat> Mobil ödeme sistemleri ise mobil ticaretin olmazsa olmazlarından biri. Apple Pay, Google Pay gibi mobil cüzdanlar sayesinde kullanıcılar tek dokunuşla hızlı ve güvenli ödemeler yapabiliyorlar. QR kodlarla ödeme gibi yöntemler özellikle Çin ve Hindistan gibi ülkelerde yaygınlaşmış durumda ve Türkiye'de de hızla benimseniyor. Etrafta da QR kodla görebiliyoruz.
Mobil bankacılık uygulamaları, PayPal ve Papara gibi dijital cüzdanlar da mobil ödeme seçeneklerini artırarak kullanıcıların mobil ticarete olan güvenini, kolaylığını, aynı zamanda da seçenek fazlalığını çoğaltıyor. Son olarak yapay zeka destekli çözümler ve yeni teknolojilere değinelim. Yapay zeka mobil ticarette kişiselleştirilmiş öneriler sunmakta büyük rol oynuyor. Kullanıcıların geçmişlerini inceleyerek, alışverişlerini görüp, gezinme verilerini analiz ederek ürün önerinde bulunuyor. Ayrıca sohbet botları ve sesli asistanlar sayesinde kullanıcılar sorularına hızlı yanıt alıp sipariş verebiliyorlar. Artırılmış gerçeklik teknolojisi ise kullanıcıların ürünleri satın almadan önce deneyimlemelerine olanak tanıyor. Örneğin IKEA uygulaması ile mobilyanın odanızda nasıl görüneceğini önceden görebiliyorsunuz ki bu iç mobilya için çok önemli, iç tasarım için. Özetle <clears throat> mobil ticarette etkileşimli teknolojilerin kullanımı, kullanıcı deneyimini büyük ölçüde geliştirerek alışveriş süreçlerini hızlandırıyor ve kolaylaştırıyor. Bu teknolojiler sayesinde mobil ticaret kullanıcılar için daha keyifli ve kişiselleştirilmiş hale gelirken işletmeler için de yeni fırsatlar yaratıyor. Tabii ki bu onlar için daha fazla müşteri demek. Benim anlatacağım bölüm bu kadardı. Kalanını da arkadaşım anlatacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.